Bu kanala abone olana ben de üç hesabımla abone olacağım. Şurada görüyorsunuz Barış Çetin. Bütün videolarına da like'ları da attım. Şimdi öbür hesabımla hemen olacağım. Bir saniye arkadaşlar. Öbür hesabımla da buldum arkadaşlar. Evet, bundan da like'lar yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olana ben de üç hesabımla abone oluyorum. Zaten üç abonenin olma sebebi ben üç hesabım oldum. Öbür hesabımla da oldum. Durun. Şu an size kanıtlamak için öbür hesabıma gir. Aa, burada daha like'lar gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm.
Aa, bir like attım. Dur şimdi çıkayım.
Brawl Stars TikTok.
Şimdi videoya gireyim. Bakalım geldi mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm.
Heh, geldi like. Evet. üç like oldu.
Brawl Stars TikTok videolarını izleyeceğiz.
dört abone.
Hadi başlayalım.
Yani dört abone arkadaşlar. Öbür kanalımda da oldum. Lütfen olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir saniye durun, size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tanesini kendi hesabıyla oldu. Öbür hesabıyla. Üç tanesiyle ben de bir tane, dört, üç tane ben oldum. Toplam dört tane olduk. Ben Barış'a.
Bugün sizlerle birlikte TikTok Brawl Stars izliyoruz.
Bir tane de kral burada yazmış.
Bu arada e, benim kuzenim de yanımda.
Güzel video. Abone oldum. Like attım. Dur.
Kuzenimin de bir tane kanalı var. Ee, ona e, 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 girin abone, ona da abone olmayı arkadaşlar söyleyeyim. Şey, kanalının ismi Ali Serdar. Ali Serdar.
Bu benim arkadaşlar. Ama ben kanalımın ismini değiştirdim. İşte buna abone olanla like atana üç hesapla abone geliyor. Haberiniz olsun. Bilmeyenlere dert olsun. üç hesapla like'lar geliyor. Yani üç hesapla aboneler geliyor. Siz abone kasmak istiyorsanız beş abone iki videosu var. İsmi Barış Çetin. Hemen koşun. Hemen uç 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 go go go. Go uç. Uç bence. Bence uç.